Hepinize selamlar dostlar. Bugün Metin2 Ruby Ticaret serisinin tam 7.siyle karşınızdayım. Aradan bayağı bir zaman geçti. 4-5 gün geçti. Hemen bir pazarımızı kontrol edelim. Satışlarımız olmuş mu olmamış mı? Biraz Ruby serverında ticaret yavaşlamaya başladı ama yine de satışlarımız oluyor. Şu şekilde bir kontrol edelim hızlısından. 35 won 511 emlik bir satış yapmışız. Çok güzel. Pazarımızın süresi de 6 saat kalmış. Bunu da uzatırız. Hemen şunu üzerimize çekelim. Şu şekilde. Hemen diğer çarımızda bir bakalım satışımız olmuş mu olmamış mı? O çarımıza geçtikten sonra da kayda girerim. Arkadaşlar serisinden bu hesabımıza geçtik. Satışlarımız olmuş mu bir bakalım. Ben girdikten sonra çarı altta satış olmuş diye gösteriyordu. Bir bakalım. 10 won 529 emlik satış olmuş. Çok güzel. Bunu da çekelim hemen. Hayırlı uğurlu olsun. Hemen ben bunu Yang'ı won'a çevireyim. Çevirdikten sonra diğer karakterimize aktarayım. Aktardıktan sonra da diğer karakterimizde kayda girerim. Arkadaşlar bu hesabımızda satılanlara şu şekilde bakarsak burada zehirlerimiz vardı. Zehirlerimiz gitti. Yine burada mano yansıtmalı kaplan bineğimiz vardı. Onlar gitmiş. Ayrıca burada gümüşlerimiz vardı. Onlar gitmiş. Bakalım şöyle burada parçalarımız vardı. Ben ara ara parça atıyorum. Şöyle çok fazla çekmiştim. Yine satılan zırhlarımız vardı. Lycan zırhı falan vardı. Bilevellik zırhlarımız gitmiş. Yine diğer çarımıza bakalım. Bunda da buz toplarımız vardı çok fazla bir şekilde. 4 tane geyik boynuzumuz varmış. Bir tanesi gitmiş. Yine kaplanlarımız gitmeye devam etmekte. Burada bir tane ninja zırhımız vardı. Bilevellik, o da gitmiş. Artı 4 basılıydı. Yine ben şu şekilde hemen göstereyim. 50 won 552 M yapmışız. Yani satışlarımız çok güzel. Bu 55 won'u serisinden ezelim. Ben item aramaya başlayayım. Arkadaşlar itemlere bakarken ilk itemimizi buldum. Şu şekilde 37 ortalama 4 de şeytanı var. 4 taşlı çok güzel bir artı 7 zehir. Yani bunu 1 won 10M'den alacağım. 1 won 50 50M, 1 won 75M bandına satacağımı düşünüyorum. İlk itemimiz şu şekilde hayırlı olsun. Artı 7 zaten. Yine ben item aramaya devam edeyim. Kayda girerim. Arkadaşlar yine itemlere dolaşırken ninja zırhı olan karınca aslan takımına geldim. Şu şekilde 1 won'dan 5 efsun bir karınca aslan takımı gördüm. Bunu çekip 1 won 25'ten satmayı düşünüyorum. Buradan 25 M bir karımız var. Yine Lycan'lara gelelim. Lycan'larda olması lazımdı. Şu şekilde iki tane 1 won'dan zırh atılmış. Bunları da 1.5 won'dan pazara koyacağım. Çünkü bundan sonrası yani 2-2.5 won bandında gidiyor. Arkadaşlar 5 efsun yapmak isteyenler ondan sonra bunları alır. Yine şurada da şu şekilde 4 tane 1 won'dan 5 efsun zırh gördüm. Bunları da çekeceğim. Yani efsunlamak isteyen arkadaşlar da bunları 1 won 20, 1 won 30 M'den alacağını düşünüyorum. Şu şekilde bunları alalım bir.
Şunu da alayım. Şuna bir bakayım. Bu 3 efsunmuş. Mesela biz de 1 won 20'ye atarız. Bizimkiler gider. Ben yine bakınmaya devam edeyim. Arkadaşlar pazarları dolaşırken de şu şekilde artı 9 azap kılıcı yansıtmalı bir hilal kılıcı gördüm. 2 won'dan. Azap kılıcının kendisi baktım artı 9'ları 2 won. Yani yansıtmasıydı, şuydu buydu. Bunun 3-3,5 won bandı edeceğini düşünüyorum. Pazara da o şekilde sallarım. Şu anlık envanterimizde bu itemler kalsın. En son pazara sallayacağım. Arkadaşlar Nesle'ye yavrucak kutusu geldiğinden dolayı geçit biletleri yine fiyatlara düşmüş. Ben 7M'den 8M'den toplamıştım. Onlusunu 1 won 10M'den pazara kurdum hatırlıyorum. Onların hepsi çekilmişti. Şimdi Nesne Market'e yeniden yavrucuklar da geldiğinden dolayı geçit biletlerinin fiyatları düşmeye başlamış. Herkes açıyor demek ki. Ben 7M'den 8M'den şöyle 8.5M'den olanların hepsini toplayacağım. 11M'den pazara sallamayı düşünüyorum. Mesela şurada ben bir tane görmüştüm. Onlusu 64-65M. Bunu böyle çekeceğim mesela. Böyle böyle bayağı bir toplayacağım. Topladıktan sonra yine kayda girerim. Arkadaşlar geçit biletlerinin çoğunu topladım. 7.8M ve 8-8.5 bandında topladım. Şu anda 61 tane var. Buranın ortalamasını 8.5'tan topladığımı varsayarsak buraya 500M gitti. Bu onlusunun tanesinde 1.25'ten falan satmayı düşünüyorum. Buradan da güzel bir kar edeceğiz. Ben bunları pazara kuracağım. Arkadaşlar yine 20 eşyalı abonos küpeleri kontrol ediyordum. Şu şekilde 5 won'dan ve şu şekilde 5 won 5M'den 2 tane abonos küpe gördüm. Bunların ikisini çekeceğim. Ben 7 won'a pazara kurmuştum. Aldıklarımı daha satılmamış ama bunları da yine 7 won bandına pazara kuracağım. Her türlü satılır. Abonos küpelerde doğrusu birbirlerine kase atmaya başlamış arkadaşlar. Görüyorsunuz 5 won 88 sonra 6 won bandında gidiyor. Ama ben dediğim gibi her türlü satılacaktır. Burada ETP kasmak isteyen arkadaşlar veya Ayşe kasmak isteyen arkadaşlar alacağını düşünüyorum. Çünkü burası event serverı ne de olsa. Biz yine item aramaya devam edelim. Şimdi muharebe kılıçlarına geldiğimizde şu şekilde 75M'den bir tane muharebe kılıcı gördüm. Ben bunu pazardan çekeceğim. Şu şekilde de göstereyim arkadaşlar ne yapacağımı. Hop. Şu arkadaş mesela 1.5 won artı 7 triton koymuş. Ben de gidip bunu dönüştüreceğim. 1 won'dan kuracağım. Yani ya da böyle direkt kurarım, bilmiyorum 1 won'dan. Yani en kötü 25-30 M karımız olacaktır. Şimdi ben yine pazarlara bakayım. Dönüştürüp dönüştürmeyeceğimi sonradan karar vereceğim. Doğrusu zaten eskrim broşürü artı kutsamalar toplam 2-3 M gitsin. Yine dediğim gibi yani buradan da güzel bir kar ederiz. Ben yine şöyle ninjalara falan da bakayım, hançerlere, yaylara. Yine Kayda girerim arkadaşlar. Ninja'nın 65'lik bıçağına, ejderha bıçağına geldiğimizde de şu şekilde artı 9'unu 40, 50 M kurmuş arkadaş. Bunu pazardan çekip bir won'a pazara kuracağım. Zaten düzleri yok. Değişmelikleri de Efsun'lalarda 5, 4, 5 won. Yani artırma atıp Efsun atmak isteyen arkadaşlar olabilir. O yüzden bunu da 75 M veyahut da 1 won bandına pazara kuracağız. Hayırlı uğurlu olsun. Pazarları dolaşırken arkadaşlar şu şekilde bir artı 9 yarı insan gördüm. 5 Efsun'u 2 won'a, yani düzleri 2,5-3 won bandında, bu çok güzel kar bırakacaktır. Bunu alıp 4 won'a pazara kuracağım. Buradan da 2 won karımız var. Yine devam edelim. 27 won 29 M paramız kaldı. Yani item bulmakta zorlanıyorum doğrusu. Bunlar olmadı pazara kurarım. Yani satış oldukça yeniden şey yaparız. Bir dolaşmaya devam edeyim ben. Dostlar, şaman zırhlarına dolaşırken de öncelikle gök mavisi bir elbise gördüm. Artı 4 hız taşı basılı 30 M'den bunu pazardan çekeceğim. Bunu da bir 45-50 M bandında kuracağımı düşünüyorum. Şurada da yine iki tane elbise gördüm. Gök mavisi elbisesi, iki tane salsa kıyafeti yansıtmalı. Bunların artık yıl dönümü geçtiği için şey olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Yani piyasasının artacağını düşünüyorum. Bunların ikisini de çekiyorum. Yani şuradan ben bir Won'u Yang'a bozdurayım serisinden. Bunu da çekeyim hızlısından şu şekilde. Ondan sonra bunları da bir won bandında pazara kuracağım. Dostlar, pazarımızın süresi de şu şekilde 2 saat 15 dakika kalmış. O yüzden de ben bir iki tane 50 hep çekeceğim. 50 hep'in fiyatları da 65 M'e kadar düşmüş. Çok güzel. Bunların ikisini de çekelim. Çektikten sonra da premium pazar çekeyim ben. Sonra bir bakalım bakalım kaç günlük çıkmış. Premium pazarımızda arkadaşlar bir bakalım kaç günlük çıkmış. 6 saat, 3 günlük, 2,5 günlük, 12 saat, 1,5 günlükten de 3 tane çıkmış. Çok güzel, aşağı yukarı burası 10 gün falan yapar. 100 epe çok iyi çıktı. Yani ben birazdan pazarı kuracağım zaten. O yüzden oyunumuz da gitti tabii ki de. Neyse, ben yine kayda oyuna girerim. Arkadaşlar zümrüt küpelerde de şöyle bir 6 won 22 M'den bir zümrüt küpe gördüm. Bundan sonrası 7 won bandında. Fabre satmış zaten 7 won'a. Ben bunu çekip ben de 7 won'a pazara kuracağım. Buradan da bir 78M 80M karımız var. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Yine şöyle bir bakmaya devam edelim. 20 şeytanlısı 7 won 40 M'miş aslında. Şuna da bakalım. Aslında onu da alabilirim, bir bakayım da.
Arkadaşlar diğer zümrüt küpede şu şekilde 7 won'dan 5 efsun var. Diğerleri tek efsun gördüğünüz gibi. Bunu da 7 won'dan alacağım. Şuradaki zaten 7,5 won. Bunu da 7 won 49 M'e sallarım. Buradan da bir 50 M karımız var. Bunların gideceğini düşünüyorum çünkü fazla zümrüt küpe yok. Yine biz devam edelim. 11 won'umuz kaldı. Arkadaşlar bütün itemlerimizi pazarlarımıza koyduk. Şu şekilde ilk olarak yarı insanımızı, zehirimizi, yeniden zümrütlerimizi, abonozlarımızı ve diğer itemlerimizi pazarımıza kurduk. Şöyle ben yine bu toplarını da pazara kurmaya devam ediyorum. Şurada da tabii ki de ejderha bıçağımız var. Diğer pazarımıza geldiğimizde de yine pazarımızın süresini yeniledim. Şu şekilde 11 gün 7 saatimiz oldu. Geçit biletlerimizi şu şekilde kurdum. Abanozlarımızı yeniden şu şekilde kurdum. Zırhlarımızı, salça kıyafetlerini 1 won'dan, diğerini 55M'den şu şekilde diğer itemlerimizi de kurmaya devam ettim. 11 won paramız kaldı. Yine satışlarımız olduğu sürece ben kaydımızı almaya devam edeceğim. Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Aradan bir iki gün geçti. Pazarlarımızda satış var mı bir bakalım. Tek tek kontrol edelim. Öncelikle bir şamanımızı kontrol edelim şu şekilde. İnternetimiz biraz gidip geliyor doğrusu. 10 won 141 M'lik bir satış yapmışız. Hemen bunu üzerimize çekelim. Burada dediğim gibi geçit bileti vardı. Geçit biletleri gitmeye başlamış. Kalkanımız vardı, o gitmiş. Ayrıca burada bir üçlü abonozumuz vardı. Bir tanesi gitmiş. Yine ben parçaları böyle sıralı koymaya devam ediyorum. Şurada bir tane zırhımız vardı. Ninja zırh olması lazım. O gitmiş. Yine devam edelim biz. Diğer çarımıza geçelim. Onda kaç wonluk satış yapmış? Bakalım. Arkadaşlar bu çarıma girdim. Çarıma girdikten sonra da hemen pazarımı bir kontrol edeyim. Şu şekilde. Bunda da 9 won 300 M'lik bir satış yapmışız. Çok güzel. Şurada bir geyik boynuzumuz vardı. O gitti. Ayrıca burada da bir tane kılıcımız vardı. Bu da gitti. Yine burada da bir tane yine abonozumuz vardı. 20 eşyalı. O da gitmiş. Buradaki itemlerimiz de gitmiş. Şurada ateş ayakkabısı vardı. 1 won 25 M'den o da gitmiş. Şunu hemen üzerimize çekelim. Şu J isimli arkadaşımız şu zırhı almak istiyordu. Bir bakalım, eğer beğenirse fiyatında da anlaşırsak bu zırhımızı da satalım. Satarken ben yine kayda girerim. Arkadaşlar zırhımızı da arkadaşla anlaştım. 70M'den kuruyorum. Ben zaten bunu 55M'den kuruyordum. Arkadaşla anlaştık. Önce 1 won dedim. Yani kostümünü beğenmiş doğrusu. Şimdi de 70M'e kadar düştük. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Böyle çıplak kaldık ama sağlık olsun. Ben yine bir levelliklerden bir levellik bulursam hayırlı olsun. Ben bu yangımı da won'a çevireyim. Diğer çarda kayda girerim arkadaşlar. Şunu da üzerimize alalım seriden. Şöyle gidelim.
Arkadaşlar 33 won 168 M'lik bir paramız var. Bunu serisinden bir ezelim. Ticaret camımız bittiği için önce ben bir app kuponu bulmam lazım. Çünkü benim markayla aldığımın süresi daha gelmemiş. O yüzden bir bakınayım ben. Ticaret camı bulduktan sonra bir de item araştırdıktan sonra kayda girerim. Arkadaşlar bileziklerde dolaşırken gümüş bileziğe geldiğimde şu şekilde 10 won'dan 20 ölümsüz 20 de eşyalı çok güzel bir bilezik buldum. Ayrıyeten zaten artı 9 olmasıyla bence bu çok ucuz. Ben bunu 10 won'dan çekeceğim. Bunu 15-20 won bandına satmayı düşünüyorum. Buradan çok güzel bir karımız oldu. Şunu şu şekilde kenara koyalım. Yine ben item aramaya devam edeyim. Arkadaşlar şimdi de bir levellik kılıçları dolaşırken şu şekilde 15M'den bir kılıç gördüm. Bunu pazardan çekeceğim. Buradan da bir 15-20M karımız olacak. Şu 8 won olan nasılmış? 10 yarı 12 zeka. Neyse ben ninjalara falan da bir dolaşayım şu şekilde. Yani güzel bir şekilde bulursam ben yine kayda girerim. Arkadaşlar şimdi de şu şekilde artı 9 iblis yelpazesi yansıtmalı bir yelpaze gördüm. 5 levellik, bunu çekeceğim. Bunu aslında ben kendim kullanmak için alıyorum. Şu şekilde bir bakalım. Yani kombin olarak daha güzel durdu doğrusu. Aslında ben çan kullanmayı tercih ediyordum şu şekilde ama yine de zaten yelpazenin duruşu da bir değişik, duruşunu değiştirmişler. Neyse ben yine item aramaya <laughs> devam edeyim. Ne yapalım artık. Titan kalkanlarında dolaşırken arkadaşlar yine auralık titan kalkanlarına bakıyordum. Şu şekilde 2 won 25M'den bir 5 yarı sersemli bir titan kalkan gördüm. Bunu pazardan çekeceğim. Eğer kimse almazsa etmezse, yani ben bunu 4-5 won bandına koyacağım. Eğer kimse almazsa aura geldiğinde ben kendime kullanırım. Dostlar artı 8 titan kalkanlarına geldiğimde de şu şekilde 4 won'dan bir titan kalkanı gördüm. Bunu da pazardan çekeceğim. Bunu da 4.5 won bandına satarız. Buradan da bir 50 M karımız var. Won'umuz fazla yok. Doğrusu fazla satışımız olmamış. Yine ben ufak ufak kar edebileceğimiz şekilde item aramaya devam edeceğim. Lycan zırhlarına geldiğimde de bir levellik rüzgarı bir zırh gördüm. Hem yansıtması var hem de artı 3 taşı var. Yani yansıtma için falan kullanmak isteyen arkadaşlar olacaktır. Bunu 25M'den pazardan çekeceğim. 50-55M bandına pazara kuracağım. Şu şekilde şamanlarımıza, suralarımıza da bakmaya devam edeyim ben. Arkadaşlar yine zehir kılıçlarında dolaşırken de artı 9 zehir kılıçlarında 1 won 25M'den bir arkadaşımız zehir kılıcı atmış. Taş denemiş, büyük ihtimal geçmemiş. Bunu çekelim 1 won 25M'den. Gördüğünüz gibi 1 won 75M'den biz atmıştık. Bunu da 1 won 75M'den atarız. Şu arkadaşımız KS atmış. Bayağı da bir itemi var galiba. Her yerde karşıma çıkıyor. Neyse ben yine item aramaya devam edeyim. 1 won'dan da şöyle arkadaşlar bir tane ejderha alevi var. Onu çekiyorum. Bunda satışımız 1 won 5M olacak. Buradan da küçük bir miktar karımız var ama olsun.
Arkadaşlar şimdi çok güzel bir item alıyorum. Şu şekilde geyik boynuzu yayı 40 ortalama, 7 efsun, artı 8 anka yayı yansıtılmış 8 won'dan ben baktım sadece yansıtması olmayan 40-41 ortalamalar 7-8 won. Ben de bunu pazardan çekeceğim. Buradan da çok güzel bir 5-6 won kar edeceğimizi düşünüyorum. Yine ben bir şu pazarı şu şekilde bir kontrol edeyim. Beğendiğim bir şeyler olursa doğrusu alırım. Arkadaşlar şimdi yine aynı pazardan şu şekilde ateş ayakkabısı alacağım. 1 won'dan pazara baktım. Zaten ben kendi pazarımda da 1 won 25 M'den falan satılmıştı. Buradan da bir 20-25 M karımız var. Şu şekilde şunu da şuraya çekelim. Ayrıca şöyle yine devam edelim. Şu arkadaşın pazarı zaten. Yani pazarlık yapıyoruz. Biraz dediğim gibi 10M, 20M indirimler yaptırmaya çalışıyorum. Ama zaten won'um kalmadı. Büyük ihtimal hiç satış şey yapılmazsa. Arkadaşlar yine kayda girdim. Wonumu ezmek için şu şekilde 32 ortalamalı artı 9 zehir yansıtmalı bir 2 won'dan dolunay gördüm. Ben bunu çekeceğim. Baktım 1 won, 1,5 won bandında zaten 32 ortalamalar. Bunun bir de yansıtması var. Almak isteyen arkadaşlar olacaktır. Bu hem de wonumu eritmek istiyorum. Doğrusu bunların hepsini pazara atayım. Ben kayda gireceğim. Dostlar son olarak da doğrusu diğer pazarımda şu şekilde göstereyim. Ben bir 20-30M kalmıştı. O parayı da aldım. Aldıktan sonra da şurada şöyle 1 won 20M'den bir Zodiac yayı gördüm. 5 efsun. Doğrusu diğer 5 efsunları 1 won 50M. Ben de bunu pazardan çekeyim. 1 won 45M'e sallarım. Buradan da 25-30M bir karımız olacak. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Arkadaşlar üzerimizdeki itemlerin hepsini iki pazarıma da paylaştırdığım kadar paylaştırabildim. Üzerimde de bir M para kaldı. Şu şekilde göstereyim. Geyik boynuzumuzu 20 won'dan attım. Ateş ayakkabımızı 1 won 24 M'den attım. Doğrusu diğer ateş ayakkabımızı da bu fiyattan satmıştım zaten. Yine diğer itemlerimizi de atabildiğim kadar attım. Şu şekilde Lycan zırhı. Yine diğer eski itemlerimiz de durmakta. Şu şekilde göstereyim. Burada da yine buz topumuz vardı benim depomda. Bunları pazara salladım. Şöyle dolunayımızı 2,5 won'dan, diğer zehrimizi yine 1 won 75 M'den, kılıcımızı bu şekilde koydum. Ejderha alevini de 1 won 66 M'den koydum. Bütün itemlerimi koydum. Koyduktan sonra da şu şekilde göstereyim. Zodiac yayımızı 1 won 20 M'den almıştım. Pazara kurar kurmaz da diğer bu pazarımı kurduktan sonra diğer pazarıma geçtiğimde de direkt çekmişler. Onu da şu şekilde göstereyim. 1 won 48'e atmıştım. Buradan da güzel bir şekilde 28 M'lik karımız oldu. Alttan 1 won'a alev kuruldu diyor. Ben bunu çekeyim hemen. Şöyle alevimi de alayım. En son şekilde üzerimizde won kalmasın. Hop. Şuradan da bir 4-5 M kar edelim. Bazen aslında fiyatı aşağı düşüyor. Bunun 90 M'lere kadar düştü oluyor ama ya şu anlık fiyatı yüksek gibi gözüküyor. Piyasa yükselmiş. Şu şekilde Bunu da 66'dan atalım. Buradan da hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel bir karımız var. Arkadaşlar güzel satışlarımız olursa eğer ben yine güzel bir şekilde içerik çıkartmaya çalışacağım. Biraz piyasa yavaşlamaya başladı doğrusu ama yine de güzel satışlarımız oluyor. Benim umduğumun bir tık altı kadar olsa da olsun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın diyorum.